Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün bu güzel sırayla size karşısındayım. Yaptım arkadaşlar. Bir tane zürafamı bıraktım, ikincisine batırdım arkadaşlar. Bir tane boncuğumu aldım. Anlatacağım inşallah. Yasmamın markası Cenk'tir arkadaşlar. Boncuğum ipte dizili boncuk kullanıyorum. İpim e, cizmeli iptir arkadaşlar. altmış numara. Kanalıma abone değilsin, abone olmayı unutma arkadaşlar. Abone olursunuz, e, bildirim açarsınız arkadaşlar. Çektim bütün videoları hemen haberdar olursunuz arkadaşlar. Yorum atarsınız, destek olursunuz. Çok sevinirim arkadaşlar. Sözümüzü fazla uzatmadan arkadaşlar başlayalım modelimize. Burası yapmadım arkadaşlar. Sizler için bıraktım. Boncuğumu alayım arkadaşlar. Bu e, elektrik bandıdır arkadaşlar. Sardığınız zaman ters düzü parmağına sardığınız zaman boncuğa boncuğumuzu aldın arkadaşlar. Bir tane boncuk alıyorum. Yalnız e, sıra yaptığım zaman sıramı bile ters çeviriyorum arkadaşlar. Ters yaptığım zaman daha düzgün, daha pratik geliyor. Boncuğumu aldım. Bir zürafamı bırakırım, ikinciye batırırım arkadaşlar. Bu ipimizi, bu yuva büyük bir yuva yapacağız arkadaşlar. Çok çok büyük değildir de normal bir yuva yapacak. Tekrar buraya batırıyorum. İpimi burada sabitledim gördüğünüz gibi. Tekrar onun yanındaki bu sefer e, yandaki zürafaya batırıyorum. İpimi sabitliyorum. Tekrar gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. İpimi burada sabitliyorum. Tekrar buraya batırıyorum. Böyle arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Aynı şekil bir tane bırakıyorum. İkinci, ikincisine batırıyorum. Tekrar o büyük yaptığım yuvama batırıyorum.
Tekrar yanına zürafaya iniyorum. Tekrar bunlar hepsi ipimin içine alıyorum. Böyle arkadaşlar. Gerçekten yaptığın zaman, ötelediğin zaman çok güzel, harika bir model oluyor arkadaşlar. Sürekli bu ipinizi böyle yan çekmeyin arkadaşlar. Böyle düz, yukarıya düz çektiğin zaman daha güzel oluyor. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu aldığım zaman bir tane zürafamı bırakıyorum. İkinciye batırıyorum. Tekrar burada bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar bu aşağıya bir tane zürafam var. Ona batırıyorum. Tekrar bu üç tane ipimi ipimin içine katıyorum. Tekrar yukarıya gidiyorum. Böyle arkadaşlar. Tekrar bir tane boncuk alıyorum. Bir tane tekrar aşağı iniyorum. Ben normal bu tarafa gidiyorum arkadaşlar. Bu altını yaptığım zaman bu tarafa gidiyorum arkadaşlar. Böyle olduğu zaman daha güzel, daha pratik geliyor arkadaşlar. Tekrar yukarıya gidiyorum. İpimi yukarıda sabitliyorum. Aşağı iniyorum arkadaşlar. Bu ipim burada bırakıyorum arkadaşlar. Böyle böyle oldu. Bu zürafası bu sefer çekiyorum arkadaşlar. İpimi iğneme taktım arkadaşlar. Zürafamızı yaparız arkadaşlar. Bu boncuğumu sürekli bir tarafa çeviriyoruz arkadaşlar.
Tekrar bunun içinde bir tane zürafa yapıyoruz. Bu sefer üstünde zürafa yapıyoruz. Boncuğumuzu içine katıyoruz arkadaşlar. Tekrar burada bir tane zürafa yapıyoruz. Böyle arkadaşlar. Tekrar aynı şekil zürafa yapıyoruz. Aynı şekil bu boncuğumu içine katıyoruz. Umarım iyi anlatmışım arkadaşlar. Bir kusurum varsa affedin. Bu da bitti arkadaşlar. Modelimiz son hali böyle arkadaşlar. Siz ötelediğiniz zaman bunu güzelce böyle çekin arkadaşlar. Ütüleyin, çok güzel, çok harika bir model olur. Güzel bir sıra olur arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Böyle arkadaşlar. Burasına e, katmadı, kattım arkadaşlar. Yanlışlıkla bunu bu tarafa çevirdim. Siz e, yanlışlıkla yapmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olursun, yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.